Mobilyanın başkenti İnegöl'de, yüzlerce firmanın dünyaya mobilya ürettiği yerdeyiz. Ağaç İşleri Sanayi Tandoğan Caddesi ve 19. Mobilya Sokak, orta refüjleri üzerinde bulunan 20 adet billboardumuzda tanıtımlarınızı gerçekleştiriyoruz. Şok Reklam, markanızın tanıtımı ve reklam stratejileri konusunda uzman bir ajanstır. Müşterilerimize özel tasarlanmış reklam kampanyaları sunarak markalarını öne çıkarmalarına yardımcı olur. İrtibat telefonlarımız 0224 711 0828 0532 708 59 31.
Şok Reklam.
Kapalı alanlardan özgürlüğe adım atın. Açık hava reklamlarıyla tanışın.